Laik eğitim. Eşit, bilimsel, laik eğitim. Eşit, bilimsel, laik eğitim.
Sevgili yurttaşlar, değerli basın emekçileri. Bugün burada İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İzmir İl Müftülüğü arasında Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesi adıyla imzalanan protokol kapsamında okullarda manevi danışman görevlendirilmesine ilişkin basın açıklamamızı yapmak üzere toplandık. Basın metnimizi okumak üzere Türkiye İşçi Partisi İzmir İl Örgütü Gençlik Sekreteri Baran Köseoğlu'na mikrofonu veriyorum.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Sevgili yurttaşlar, değerli basın emekçileri. Saray rejiminin yirmi bir yıllık iktidarı süresince eğitim tartışmalı birçok uygulama ile hızla gericileştirilmiş ve dinselleştirilmiş bir hale gelmişken seçimlerin hemen ardından yine laik ve bilimsel eğitimi hedef alan gerici bir uygulama ile karşı karşıyayız. İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Çevreme Duyarlıyım, Değerleme Sahip Çıkıyorum projesi kapsamında İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapılan protokole dayanarak okullara manevi danışman görevlendirilmesinin ardından Eskişehir ve Antalya'da da müftülükle yapılan protokol kapsamında benzer görevlendirmeler yapıldığının haberleri gelmekte. Projenin seküler kesimin ağırlıkta olduğu ve seçimlerde iktidar bloğunun geriletildiği bu illerde hayata geçirilmesini devletin din ve eğitim kurumları aracılığıyla toplumu dizayn etme çabasının devamlılığı olarak de- değerlendiriyoruz. Edindiğimiz bilgiye göre ilimizde sekiz yüz kırk iki okula manevi danışman adıyla imam, müezzin, vaiz, din hizmetleri uzmanı ve Kur'an kursu öğreticisi görevlendirilmiştir. Türkiye İşçi Partisi olarak İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün laik ve bilimsel eğitime aykırı uygulamalarını reddediyor. İzmir İl Milli Eğitim Müdürü Murat Mücahit Gentür'ü hesap vermeye davet ediyoruz.
Okullarda imam istemiyoruz. Okullarda imam istemiyoruz. Okullarda imam istemiyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bu